Selam çocuklar, İlkokul sayfama hoş geldiniz. 5. sınıflarla sınavlara hazırlanmaya devam ediyoruz. Sınavlara hazırlık kampımızın bugün 4. günündeyiz çocuklar. İlk 3 gündeki sınavlarınız umarım iyi geçmiştir. Okullarımız kısa süreliğine tatile girdi ama hiç üzülmeyin çocuklar. Çok yakında yeniden açılacak. Buna emin olun. Kendi sağlığımız için bir süre bu şekilde kalmak zorundayız. Evet, yine arkadaşımız Defne ile birlikteyiz. Merhaba Defne.
Merhaba.
Nasılsın? Nasıl gidiyor sınavlara hazırlık?
Güzel gidiyor, iyiyim.
Evet, bugün seninle birlikte fen bilimleri sınavı çözeceğiz. Seviyor musun fen dersini?
Evet, çok seviyorum.
Hadi bakalım. Siz hazırsanız biz de hazırız çocuklar. Hemen sınavımıza başlıyoruz. Defne'nin size yine kısa bir hatırlatması olacak. Evet Defne.
İlkokul sayfama abone olmayı, beğenmeyi, zil tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Evet Defneciğim, teşekkür ediyoruz bu güzel yorumlarınız için. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Ve işte ilk sorumuz çocuklar. Bazı canlıların resimleri verilmiş. Resimlerin kullanıldığı şemada soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Evet çocuklar, bilgilerimizi bir gözden geçirelim. Bunlar neye benziyor Defne?
Mikroskobik canlılara.
Değil mi? Bunlar küçük canlılara benziyor. Bunların ismine biz bir hücreli canlılar diyoruz. Bak mesela bu terliksi hayvan. Gördüğün gibi terliğe benziyor değil mi aynı? Bunun ismi amip. Şunun ismi neydi?
Kamçılı hayvan.
Evet, bu da kamçılı hayvan. Bunlar bir hücreli canlılar. Bir hücreli canlılar mikroskobik canlılardır çocuklar. O halde doğru cevabımız C seçeneği. Hemen C seçeneğini burada işaretliyoruz ve sorularımıza devam ediyoruz. İkinci sorumuzdayız. Canlıları incelemek kolaylaşır. Canlıların bazen benzer ve farklı özellikleri kolaylıkla öğrenilir. Öğrenciler öğretmenin sorusuna yukarıdaki cevapları verdiklerine göre öğretmen aşağıdakilerden hangisini sormuştur? Canlıların sınıflandırılmasının faydaları nelerdir? Bunu sormuş olabilir mi?
Olabilir, aslında mantıklı geliyor. Çünkü canlıları sınıflarsak incelemek kolaylaşır değil mi? Bir de onların çeşitli özelliklerini canlıları sınıflandırarak öğrenebiliriz. İkinci sorumuz, ikinci şıkkımız canlılar neden incelenir? Bununla ilgili bir cevap değil gibi duruyor. C şıkkımız canlıların yararı nedir? Bununla ilgili bir cevap değil gibi duruyor yine. Canlıların farklı özellikleri nelerdir? Canlıların özellikleriyle ilgili bir şey söylememiş. Canlıların sınıflandırılmasıyla ilgili bir şey söylemiş çocuklar. Bu nedenle cevabımız A seçeneği çocuklar. Hemen devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzdayız. Size Defne okuyacak sorumuzu.
Aşağıdakilerden hangisi resimleri verilen canlıların ortak özelliğidir? Kendi besinini kendisi üretir, solunum yapar, sınırlı büyür, yer değiştirme şeklinde hareket eder.
Evet, ne olabilir sence? Bunların ortak özelliği. Bak burada bir aslan görüyoruz. Mantar görüyoruz. İşte bir ağaç görüyoruz. Bir demin gördük yukarıdaki gibi tek hücreli canlı olan, mikroskobik canlı olan terliksi hayvan görüyoruz. Bunların ortak özelliği nedir sence Defne?
Solunum yapmaları.
Solunum yaparlar değil mi? Solunum yapmadan yaşayamazlar zaten. Bir mantarda, işte bir aslanda kimi akciğer solunumu yaparken kimisi de ne yapar çocuklar? Fotosentez yaparak hayatını devam ettirir. Ama hepsi de ortak noktası farklı çeşitlerde solunum yapsalar da hepsi ortak olarak solunum yaparlar. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir. Hemen devam ediyoruz. Dördüncü sorudayız çocuklar. Dördüncü sorumuzda diyor ki Özge merakını giderebilmek için aşağıdaki araçlardan hangisini kullanmalıdır? Özge ne demiş? Bize Defne bir okusun bakalım.
Acaba suda yaşayan görmediğim canlılar var mı?
Evet. Suda yaşayan görmediğimiz canlıları bulmak için neye bakmalıyız Defne? Bu canlılar çok küçük. Gözle görülemiyor. Hangi alete bakmalıyız?
Mikroskoba.
Hangisi mikroskop sence?
B seçeneği.
B seçeneği değil mi? A'da bir büyüteç görüyoruz. C'de bir dürbün görüyoruz. B'de bir mikroskop. D'dekinin ismi de gökyüzüne bakıyoruz ya, neydi o?
Teleskop.
Teleskoptu değil mi? Ama biz teleskopla gökyüzünü inceliyoruz. Mikroskopla bu şekilde gözümüzle göremediğimiz küçük canlıları inceliyoruz.
Aşağıdaki canlıların hangisi mikroskop kullanılmadan gözlemlenebilir?
Tek hücreli canlıları mikroskop ile gözlemleyebiliriz ama örümceği mikroskop kullanılmadan gözlemleyebiliriz.
Değil mi? Onun hareketlerini gözlemleyebiliriz. Hatta bazen onun ağlarına bile kafamız takılabilir, değil mi? O yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Teşekkür ediyoruz. Evet, doğru cevap A seçeneği dedik ve ilerliyoruz. Ve 6. sorudayız. Ne görüyoruz çocuklar? Hemen bir bakalım. Yukarıdaki şemada soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri yazılabilir? Evet, A'da diyor ki mikroskoplar, yani birinci seçenekte. İkinci seçenekte mikroskobik canlıları görmeyi sağlayan araçlar. Üçüncü seçenekte ise uzaktaki cisimleri görmeyi sağlayan araçlar. Üçüncü seçeneği aslında burada direkt eleyebiliriz, değil mi çocuklar? Neden? Çünkü uzaktaki cisimleri biz teleskopla görebiliriz. Burada bir teleskop göremiyoruz çocuklar. Bu araçlar mikroskopun ilk halinden son haline kadar gelişimindeki araçlar. Yani mikroskopik canlıları görmemizi sağlayan çeşitli araçlar. O zaman cevabımız 1 ve 2'dir. Evet, cevabımız B seçeneğidir çocuklar. 7. sorumuzdayız. 7. sorumuzda ne görüyoruz? Buna göre Ferhat aşağıdaki canlılardan hangisini gözlemlemiş olabilir? Ferhat resimdeki araç ile laboratuvarda gözlem yapmaktadır. Evet, bu aracın ismi neydi Defne?
Mikroskop.
Mikroskop değil mi? Mikroskopla hangisini gözlemleyebilir? Bir karıncayı gözlemleyebilir mi?
Hayır.
Bir çiçeği,
Hayır.
bir geyiği gözlemleyebilir mi?
Hayır.
Bir terliksi hayvan görüyoruz burada, değil mi? Tek hücreli bir canlı görüyoruz. Mikroskobik bir canlı görüyoruz. Bunu inceleyebilir mi peki?
Evet.
O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir çocuklar. Hemen C seçeneğimizi işaretliyoruz ve devam ediyoruz. Evet, resimdeki canlıları gözlemleyecek olan Meral aşağıdakilerden hangisini yaparsa tedbir almış olur. Evet çocuklar, mikroskop ya da çeşitli canlıları gözlemlerken bir takım önlemler almamız gerekiyordu, değil mi? Bakalım Meral hangisini yaparsa önlemini almış olacak. Gözlemlenecek canlıların olduğu ortamda yemek yemelidir. Böyle bir şey yapmanın tedbirle alakası yok değil mi çocuklar? Yemek yemenin.
Canlıların olduğu preparatı yani nesneyi açıkta bırakmalıdır. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olamaz değil mi? Canlıların olduğu preparatı açıkta bırakamaz. Yani bunun bu canlıları gözlemlemeyle ilgili tedbirlerle alakası olan bir durum değil. Canlılara çıplak elle dokunmalıdır. İşte en tehlikelisi de bu. Çünkü gözlemleyebileceğimiz canlıların ne olduğunu bilmiyoruz. Bize zarar verebilir, zehirli olabilir, herhangi bir zararı dokunabilir bize. Yapabileceği en iyi önlem nedir? Tabii ki D seçeneğindeki ellerine eldiven giymesi. Ellerine eldiven giyerse eğer ne yapabilir? Bir tedbir almış olur değil mi? En azından onların ne olduğunu bilmediği için onların zararlarından bir nebze de olsa korumuş olur çocuklar.
Şimdi 9. sorudayız. Yukarıdaki ayın ana ve ara evreleri numaralandırarak verilmiştir. Bu evrelerden hilal ve şişkin ay evreleri hangi numaralar ile gösterilmiştir? Buradaki resme baktığımızda da hilal evresinin güneşe yakın olan tarafta olduğunu görüyoruz. Şişkin ay evresinin de tam tersi olduğunu görüyoruz. 1 ve 3'ün hilal, 5 ve 7'nin şişkin ay olduğunu anlıyoruz. Şıklara baktığımızda ise D seçeneği bizim doğru cevabımız.
Evet, Defne'ye doğru cevabı için teşekkür ediyoruz. Gerçekten de resimde gördüğümüz üzere şişkin ayın ve hilalin birbirinin tam zıt noktalarında olduğunu görebiliriz. Bu şekilde öğrenebiliriz. İlk dördün ve son dördün de o şekildedir. Birbirlerinin tam zıt noktasındadır. 4 ve 8 numaralarda görüyoruz. Bu şekilde rahat bir şekilde ezberleyebilirsiniz çocuklar. Evet çocuklar, devam ediyoruz. 10. sorudayız. Ayın yandaki evresinden yaklaşık bir hafta sonra görülen evrenin resmi hangisinde verilmiş? Şimdi çocuklar biz zaten günleri ay hesabına göre tutuyoruz değil mi? Bir ayda 4 hafta vardır. Ay her ay, her hafta daha doğrusu bir şekle bürünüyor çocuklar. Şimdi bu resimde gördüğümüz çocuklar dolunay evresi. Hemen detaylı resmimizden inceleyelim. Dolunay evresinden bir hafta sonra görülen şekil son dördündür. Bir hafta sonra bu hale bürünür çocuklar. Ay zaten gökyüzünü gözlemlediğinizde bunu sizler çok net olarak görebilirsiniz. Bu nedenle çocuklar doğru cevabımız A seçeneğidir. Yani dolunaydan bir hafta sonra görülen son dördündür. Peki dolunaydan bir hafta önce görülen nedir? O da ilk dördündür çocuklar.
11. sorudayız çocuklar. Sorumuzu hemen dikkatlice inceliyoruz. Yukarıdaki resimlerde dünyanın güneşe göre 3 farklı konumu verilmiştir çocuklar. Dünya üzerindeki K noktasının güneşe göre durumu dikkate alındığında numaralandırılmış konumdaki gece ve gündüz halini hangisine doğru olarak verilmiştir? Evet çocuklar, şimdi bakalım. Biz şu an K'dayız. Güneş ışınları nasıl geliyor çocuklar? Bakın böyle geliyor. Diğeri de böyle geliyor. Yani dünyanın şu açılar arasında kalan kısmında ne yaşanıyor sevgili çocuklar? Tabii ki gündüz yaşanıyor değil mi? Evet, şimdi o zaman K'da da ne yaşanacak çocuklar? K'da da gece yaşanacaktır. Dünyanın bu bölümünde gece yaşanacaktır. Şimdi 2 numaraya bakalım. Yine güneş ışınları böyle gelecek. Buraya ve buraya bakın. K hangi açıda kalacak? K yine gündüz olan kısımda kalacak değil mi? O zaman 1 numarada gece, 2 numarada gündüz olacak. Hemen 3 numaraya bakalım. Bu sefer de K arkada kalmış bakın. Güneş böylece aydınlatıyor. Güneş aydınlatırken de ne yapacak? K arkada kaldığı için ne olacak çocuklar? Gece olacak değil mi? Çünkü dünyanın arka tarafında gece, ön tarafında gündüz olacak. O halde sevgili çocuklar cevabımız tabii ki C seçeneği olacaktır. Cevabımız C seçeneği olacaktır. 1'de gece, 2'de gündüz, 3'teyken de yeniden gece olacaktır çocuklar. 12. sorudayız. Ayın dünya gibi koruyucu kalın bir atmosferi yoktur. Bu nedenle yüzeyi çok sayıda meteor çarpmasına maruz kalmıştır. Bakın bunun gibi. Hatta dünyadan bile bu büyük boşlukları görebiliriz. Meteorların çarpması sonucunda nokta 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 oluşur. Boş bırakılan yere hangisi yazılırsa doğru olur. Çocuklar, meteorların bu çarptığı deliklerin isimlerine biz ne diyoruz? Biz krater ismi veriyoruz. Bunlara krater ismi veriyoruz çocuklar. Bu büyük deliklerin ismine krater ismi veriyoruz. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir. Hemen devam ediyoruz. Evet çocuklar, sorularımıza devam ediyoruz. Yine Güneş, Dünya, Ay sorularına devam ediyoruz. Resimde Kuzey Kutbu'ndan görünüşü verilen Dünya ok yönünde dönmektedir. Bakın çocuklar, bu taraftan böyle bu tarafa dönmektedir. Dünyanın yüzeyi 4 eşit parçaya bölündüğünde K ve L noktalarında bulunan iki kişi günün hangi saatlerini yaşamaktadır? Çocuklar hemen dünyanın etrafını 4 eşit parçaya Evet, dünyamızın etrafını bu şekilde dörde böldük. Şimdi L noktasındaki kişi nerede olacak çocuklar? L noktasındaki kişi şurada olacak değil mi dünya döndükçe? K noktasındaki kişi nerede olacak? K noktasındaki kişi de burada olacak çocuklar. Burası L noktası, burası K noktası. Şimdi güneş ışınlarının bu şekilde geldiğini varsayarsak çocuklar bakın. L noktasındaki kişi sabahı yaşarken K noktasındaki kişi dünyanın arka tarafında kaldığı için akşamı yaşayacaktır. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir.
Evet, şimdi 14. sorudayız. Aşağıdaki gök cisimlerinin hareketleri verilmiştir. Bu hareketlerden hangisinin sonucuna dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görünür? Birinci resmimizde dünya güneşin etrafında dönüyor. Bununla bir alakası yok. İkinci resmimizde ise dünya kendi etrafında dönüyor. Üçüncü resmimizde ise ay hem kendi etrafında dönüyor hem dünyanın etrafında dönüyor ve bu dönüş süresi aynı. Sonuncu resmimizde ise ay kendi etrafında dönüyor. En alakalı olan C seçeneği. Ay hem kendi etrafında hem de dünyanın etrafında dönüş süresi aynı olduğu için ayın hep aynı yüzünü görürüz. O yüzden C seçeneği doğru.
Evet, 15. sorudayız. 15. sorumuz doğru yanlış sorusu çocuklar. Buna göre Ufuk hangisini ya da hangilerini doğru yazmıştır? Bakalım Ufuk'un doğru, Ufuk sizin gibi test sorusu çözmüş. Çözerken doğru yanlış işaretlemiş. Bakalım Ufuk'un doğru yanıtları hangisinde var çocuklar? Güneş hem kendi etrafında hem de dünyanın etrafında döner. Bu doğru mudur çocuk? Güneş dünyanın etrafında dönmez çocuklar. Dünya güneşin etrafında döner. Bundan dolayı buraya Ufuk'un yanlış yazması gerekiyordu çocuklar. Şimdi 2'ye bakalım. Dünya sadece kendi etrafında döner. Dünya sadece kendi etrafında döner. Hayır, yanlış. Dünya hem kendi etrafında döner hem de güneşin etrafında döner. Evet, bunu Ufuk doğru yapmış. Yanlış olacaktı. 3'e bakalım.
<coughs> Özür dilerim. Ay kendi etrafında dönerken dünyanın etrafında da dolanır. Evet, ay kendi etrafında dönerken dünyanın etrafında da dolanır. Bunu 28 günde yapar. Bu şıkkımız da doğru olacaktı. O zaman Ufuk'un doğru yaptığı seçenekler C seçeneğinde 2 ve 3 numaralı cümleleri doğru yapmış diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğimiz. 16. sorudayız çocuklar. Dünya aşağıdaki gök cisimlerinden hangisinin ya da hangilerinin etrafında batıdan doğuya doğru dolanır diyor. Evet, sorumuzu dikkatlice inceleyelim. 1. Güneş. Evet, dünya güneşin etrafında döner. Güneşin etrafında da çocuklar batıdan doğuya doğru dolanır. Yani birin etrafında dolanır çocuklar. 2'ye bakalım. Evet, dünya kendi etrafında döner. Kendi etrafında dönerken doğudan batıya doğru dolanır çocuklar. Güneşin doğduğu yer doğudur. Bundan dolayı çocuklar ilk dünyanın doğu kısmı aydınlanır. Sonra batıya doğru gider. O yüzden dünya dönerken çocuklar doğudan batıya doğru döner. O yüzden 2 numara işaretlenemez. 3 numaraya bakalım. 3 numarada da ayı görüyoruz çocuklar. Dünya zaten ayın etrafında dolanmaz. Ay dünyanın etrafında dolanır. Bundan dolayı bu seçeneği de bu şekilde elemiş oluyoruz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği yalnızca 2.
Yukarıdaki resimde dünyanın hareketi gösterilmiştir. Bu hareket sonucunda aşağıdakilerden hangisi oluşur? Dünya kendi etrafında döndüğünde gün oluşur. Güneş etrafında döndüğünde ise yıl oluşur. Bir yıl oluşur. 365 günde tamamlar. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacak.
Evet çocuklar, 18. sorudayız. Yine güneş, dünya, ay sorusu. Resme baktığımızda X ve Y noktalarında duran çocuklar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur çocuklar? Hemen inceleyelim resmimizi. Resmimizde ne görüyoruz çocuklar? Resmimizde güneş ve dünya görüyoruz. X ve Y noktasında da iki tane çocuk var. Şimdi diyor ki çocuklar A seçeneğinde her iki çocuk da gündüz yaşar. Hayır, her iki çocuk gündüz yaşayamaz. Niye? Güneş dünyanın bu kısmını aydınlatır. Bu kısmında sadece Y noktasındaki çocuk bulunuyor. Bundan dolayı her iki çocuk da gündüzü yaşayamaz. Bu şıkkımızı eledik.
Şimdi B şıkkına bakıyoruz. X noktasındaki çocuk gündüzü, Y noktasındaki çocuk geceyi yaşar. Hayır, tam tersi. Y noktasındaki çocuk gündüzü, X noktasındaki çocuk dünyanın arka tarafında kaldığı için geceyi yaşar. Bu şıkkımızı da eledik. Her iki çocuk geceyi yaşar. Bunu da eledik. X noktasındaki çocuk geceyi, evet, dünyanın arkasında çünkü. Y noktasındaki çocuk da gündüz yaşar, güneşin aydınlattığı kısımda olduğu için. Bundan dolayı cevabımız D seçeneğidir çocuklar. Sorularımıza devam ediyoruz çocuklar. 19. sorudayız. Şimdi Bülent'in bir cümlesi var. Hemen okuyalım. Güneşin gün boyunca yer değiştirmesinin nedeni nedir? Bülent'in sorusunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Dünyanın güneşin etrafında dolanması, ayın dünyanın etrafında dolanması, dünyanın kendi etrafında dönmesi, ayın kendi etrafında dönmesi. Tabii ki cevabımız dünyanın kendi etrafında dönmesidir. Yoksa güneş olduğu yerde duruyor değil mi? Dünya kendi etrafında döndüğü için bir gün oluşuyor. Dünya kendi etrafında 24 saatte tamamlıyor. Ne yapıyor? Günün gündüz kısmında biz sürekli güneşin yer değiştirdiğini görüyoruz değil mi? Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir. C seçeneğimizi doğru cevap olarak işaretledik.
Evet, şimdi 20. sorudayız. Gök cisminin resimdeki hareketi yapması ne kadar zaman alır? 29,5 günde zaman alır ama biz bunu 30 gün olarak saydığımız için doğru cevabımız B seçeneği.
21. sorudayız çocuklar. Yukarıdaki şemada soru işaretiyle gösterilen yere hangisi yazılırsa doğru olur? Yüzeyinde dağlar, denizler ve kraterler vardır. Yüzeyinde dağlar, denizler ve kraterler vardır. Küre şeklinde olup dünyanın uydusudur. Evet çocuklar, soru işareti şekliyle gösterilen yere hangisi yazılırsa doğru olur. Bu tabii ki çocuklar ayın özelliğidir değil mi? Ayın özelliğidir. Dağlar, denizler ve kraterler vardır ve dünyanın bir tane uydusu vardır. Bu uydumuzun ismi de aydır çocuklar. Buraya yazabileceğimiz cümle ayın özellikleridir. Bundan dolayı doğru cevabımız A seçeneğidir.
Evet, şimdi 22. sorudayız. Dünya, Ay ve Güneş'in boyutlarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Güneş, Ay, Dünya, Güneş, Dünya, Ay, Ay, Dünya, Güneş, Dünya, Ay ve Güneş. Bu sorumuzun cevabı tabii ki de B seçeneği. Güneş, Dünya ve Ay olarak sıralanır.
Evet çocuklar, 23. sorudayız. Yine bir ay sorusu var karşımızda. Yukarıdaki verilen görsele göre ayın ara evreleri hangi harfleriyle gösterilmiştir? Çocuklar, ayın 4 tane ana evresi, 4 tane de ara evresi vardır. Bakın. Ana evreleri şöyle artı çizdiğimizde görebiliriz. İlk dördün, son dördün, dolunay ve yeni ay olarak neler vardır çocuklar? Ana evreleri vardır. Ayın ara evreleri de bakın bunlardır. Şu şekilde çizdiğim, bu şekilde çizdiğim şekillerdir. Hilal ve bunlara ne diyoruz? Şişkin ay diyoruz. Evet, sorumuzu da incelediğimizde F harfi, yumuşak G harfi, D harfi ve B harfindeki B seçeneğinin doğru cevap olduğunu görüyoruz çocuklar. Siz de bu şekilde bir artı çizdiğinizde ayın ana evrelerini buluyorsunuz. Diğer evrelerde ayın ara evreleri oluyor çocuklar.
Evet, şimdi 24. sorudayız. Bugüne kadar bilim insanları milyonlarca canlı türü tespit etmişlerdir. Hala da yeni türler bulunmaya devam ediyor. Eğer canlıları sistematik bir sınıflandırmaya koymasalardı canlıları birbirinden ayırmak kolay olmazdı. Bilim insanları bu sınıflandırmayı canlıların hangi özelliklerini dikkate alarak yapmışlardır? Yaşadıkları bölgeye göre, beslenme alanlarına göre, sayılarına göre, benzerlik ve farklılıklarına göre. Cevabımız benzerlik ve farklılıklarına göre olacak.
Evet, Defne'ye teşekkür ediyoruz. Evet, onun da söylediği gibi benzerlik ve farklılıklarına göre canlıları sınıflandırmışlardır. Bunu nereden anlıyoruz? Sistematik bir sınıflandırma yapmışlardır çocuklar. Canlıları benzerliklerine göre ve farklılıklarına göre gruplara ayırmışlardır. Bu gruplandırmalara göre de canlıları sınıflandırmışlardır. Bundan dolayı biz canlı türlerini birbirinden kolay bir şekilde ayırıyoruz. Çünkü kendi özelliklerine göre ayrılmışlardır canlı türleri. Evet çocuklar, son sorumuzdayız. Bir öğrenci incelediği bitkide bulunan kısımları tabloya yazmıştır. İşte bitkiyi incelemiş, köküne bakmış, var demiş. Çiçeğine bakmış, var demiş. Yaprağına bakmış, var demiş. Buna göre bu bitki aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çocuklar, bunların içerisine baktığımızda marulda hem kök, hem çiçek, hem de yaprağın olduğunu görüyoruz çocuklar. Diğerlerinin olduğunu göremiyoruz. Eğrelti otunun, karayosunun, ciğer otunun, bu üçünün birden bunlarda olmadığını görüyoruz çocuklar. Bu üçünün birden olduğu seçenek maruldur. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir çocuklar. Evet çocuklar, dersimiz burada sona erdi.
Sizleri çok seviyoruz. Çok güzel dinlediniz. Bizlere katıldınız. Elimizden geldiğince Defne arkadaşınızla birlikte soruları çözmeye çalıştık. Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz diyoruz. Bizleri takipten ayrılmayın. Kanalımızı beğenmediyseniz kanalımızı da beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi Defne ile birlikte size el sallıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.